Acundan yüce tek varsaymışım Tanrım. Göğe değen başımı yere eğmişim Tanrım. Ve gönlümde yanına çiçek koymuşum Tanrım. Bu sevgiyi sen verdin, bu da benim nazımdır. Korkak kullarca değil, erkekçe niyazımdır. Ey Tanrım, yüce Tanrım, kap gücü, güce Tanrım, bölük bölük bölündük, sonumuz nice Tanrım. Sensin derdi yaratan, derman olan yine sen. Sensin Türk'ü yaratan, ayrı kılan yine sen. Yüce dağlar birleşir, eğer ki sen ol desen. Dilersen kes hakkımı, ekmeğimden, suyumdan.
Ne oldu?
Bu birlik varlık demek, esirgeme soyumdan.
Gel, geç sen.
Kapına durdum Tanrım, yere diz vurdum Tanrım.
Gel, Neyse, kapatayım ben,
Çek şu kızıl perdeyi, bir olsun yurdum Tanrım.
Gel. La Sommeil.
Tanrım, şerefim için, namusum dinim için, şerefsize bilenen şerefli kinim için. Ben dedim ya, andolsun sanma ki benim için, ahlaksız çarklar için, saklanmaz parklar için, şu çakal insancıklar, şu bozkurt Türkler için. Açtım elimi Tanrım, çözdüm dilimi Tanrım, kabul et bu duamı, arzı halimi Tanrım. Bir gece ağlar gibi kurtlar uludu dağdan, gözlerime kan değdi dokuz yaralı kurudan. Bir türkü, bir de ağıt kopardım eski çağdan. Türküm umudum olsun, ağıdım yaram olsun. Türküsüz ve ağıtsız gün bana haram olsun. Bu acı beter Tanrım, sanmam ki biter Tanrım. Belki benden artar da neslime yeter Tanrım. Bizi zulme bileyen bu kutlu güç senindir. Haklı ve yiğit kılan şerefli taat senindir. Türk olmaksa suçumuz, bu soylu suç senindir. Sanma ki bu sorgudur, sen Tanrısın, ben kulum. Sen sabırda zenginsin, bense işte yoksulum. Dört yanım soru Tanrım, hepsi en zoru Tanrım. Soruların zorundan soyumu koru Tanrım. Sen Tanrı değil misin? Adını yargılatma. Sana Tanrı deyince dinimi sorgulatma. Ya adam et bunları ya beraber yaşatma. Kanı bozuk olanlar Türk'üm diyemesinler ve Türk'ün dik başını yere eğmesinler. Gökçek Tanrım, gök Tanrım, sevgisi Tanrım, iti kurda baş kılma, bu ne ağır yük Tanrım. Şimdi beni ezenler demek soyumu bilmez. Bozgunun ardındaki mutlak soyumu bilmez. Demek beni bilir de deli huyumu bilmez. Çin'de kırk bir çeriyle ihtilal yapan kimdi? Peki o uslan baskan hangi bedende şimdi? Şükür ki bende Tanrım, niçini sende Tanrım. Bugünü de kutlu kıl, gözlerim dünde Tanrım. Türkiye benim yurdum, canım kurban bu yurda. Fakat bir daha az gelir mayası hür bozkurda. Kıralım şu zinciri artık ferman buyur da. Sınırları bozalım, yeni baştan çizelim. Kendi toprağımızda hesapsızca gezelim. Bir ferman buyur Tanrım, dünyaya duyur Tanrım. Türk'ü Türk'e kavuştur, var beni ayır Tanrım. Çünkü o gün her ölen sadece uyur Tanrım.